İnsanların duyguları nasıl?
Telefonlar, insanlar o kadar samimi, içten, herkes bizler gibi gerçekten yüreğinde hissediyor. Hem
Fedakar Anadolu insanı yardım için koştu.
Ee, en fakir
Samanyolu Yayın Grubu'nun Kimse Yok Mu derneği ile ortaklaşa hazırladığı İnsanlık Ölmedi programında rekor bağışlar yapıldı.
Evet, e, şu an e, telefonlarımız çalmaya başladı. Ben hemen
Bize yakışır şekilde en güzel anlamda olabilmesi. Bugün bunu da gerçekleştirdiğimizi görüyoruz.
En büyük bağışı Doğuş Holding yaptı.
Ee, zannediyorum.
Holding, Gezegen Mehmet aracılığıyla yedi yüz elli bin T L vereceğini ilan etti.
e, ben de bir sürpriz yapmak istiyorum izin verirseniz.
Evet, hadi bekliyoruz.
E, ben biliyorsunuz e, Doğuş grubunda çalışıyorum.
Evet.
E, Doğuş grubu e, yönetimi e, bana bu konuda e, bilgi verdi biraz önce. Cep telefonuma güzel bir mesaj geldi. E, yedi yüz elli bin lira Doğuş grubu e, bağış yaptığını iletti.
Rekor o zaman Doğuş grubunda. Maşallah.
Gecenin ilerleyen saatlerinde telefonla bağlanan isimlerden biri de Metro Holding Yönetim Kurulu Başkanı Galip Öztürk'tü. Öztürk, açlık ve hastalıkla pençeleşen Afrikalı muhtaçlar için beş yüz bin lira vereceğini duyurdu.
Efendim iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Canlı e, bir çalışmanızı görünce ben de bir katkıda bulunmak için aradım. beş, beş yüz bin lira bağışlıyorum.
İş adamı Ali Ağaoğlu programın canlı yayın konuklarındandı.
Hoş geldiniz. Sizi doğaçlama yapıyoruz Ali Bey.
Ağaoğlu, Afrika'daki durumun içini acıttığını söyledi ve kampanyaya iki yüz elli bin lirayla destek verdi.
Ben de bu e, insanlık ayıbı, yaşanan insanlık ayıbına e, önlemek için bir iki yüz elli bin lira ben de bir katkı e, sunmayı e, kendim adıma şey görüyorum.
Evet. Çok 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 teşekkür
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, insanlık için seferber olan ünlü simalardandı. Kulüp adına konuştu, yüz bin lira vereceklerini duyurdu. Fatih Terim'i Bank Asya Genel Müdürü Abdullah Çelik takip etti. Çelik, iki yüz elli bin lira yardım edeceklerini haber verdi.
Biz de Bank Asya olarak bu duruma seyirci kalmadık. Ee, Kimse Yok Mu Derneği'ne iki yüz elli bin lira nakit desteği ve personel, personelimizin katkılarıyla iki konteyner gıda yardımını da yapıyoruz.
İş adamı Fettah Tamince programa telefonla katılan isimlerin arasındaydı. Tamince yüz bin lirayla kampanyaya katkıda bulundu.
Ben de çorbada tuzumuz olsun diye bağlandım. İnşallah ben de yüz bin T L ile katkıda bulunmak istiyorum.
Bursalı iş adamı Hıdır Soylu yüz yirmi beş, Gaziantep Sungurlu Liseleri Mezunları Derneği ve müzik yapımcısı Menajer Polat Yağcı yüz bin T L bağışla kampanyaya katılan isimlerden sadece birkaçıydı.
ederim. Telefonumuzda e, Acun Ilıcalı var. İyi akşamlar sevgili Acun.
Programın yayına girmesiyle başlayan telefon sağanağı sahura kadar devam etti. Gecenin sonunda imzalı milli formalar en fazla bağış yapan isimlere hediye edildi.
En yüksek evet. e, bağış yapan e, Doğuş grubuna bir forma e, göndereceğiz.
Evet. Evet.
İkinci formayı e, Metro Turizm'e göndereceğiz.
Evet.
O ikinci yüksek bağışı yaptı.
Evet.
Üçüncü formayı da Kayahan'ın kızı ilk bağışı yaptı.
Evet.
Çeyizinden bir altın getirdi. Kendi altınını bize verdi. Biz de üçüncü formayı Aslı Gönül'e göndereceğiz.